This conference will now be recorded.
Sanırım süremiz tamam. Başlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, sayın hocalarım ve değerli meslektaşlarım, bu akşam yılın son Tıbbi Genetik Akademisi toplantısında bir aradayız. Tıbbi Genetik Akademisi'nde yaklaşık bir senedir tıbbi genetiğin farklı alanlarında yetkin isimlerden sunumlar dinleme fırsatımız oldu. Bu toplantılar güncel bilgilerin paylaşıldığı ve tartışıldığı bir platform olması sebebiyle bizler için oldukça faydalıydı. Tıbbi Genetik Akademisi toplantılarını düzenleyen derneğimize bu sebeple camiamız adına teşekkür etmek isterim. Bugünkü toplantımızda uzman doktor Abdullatif Bakır hocamızdan tekrar dizi hastalıkları konusunu dinleyeceğiz. Sözü hocamıza devretmeden önce kısaca kendisinin özgeçmişinden bahsetmek isterim. Doktor Abdullatif Bakır ilk ve orta öğrenimiyle lisans eğitimini Erzurum'da tamamladıktan sonra Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Genetik Anabilim Dalı'nda uzmanlık eğitimini almış ve iki bin on üç yılında tıbbi genetik uzmanı olmuştur. Ardından sırasıyla Zekai Tahir Burak Kadın Doğum Hastanesi, Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi, Doktor Sami Ulus Kadın Doğum ve Çocuk Hastanelerinde görev yapmıştır. Şu an Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde çalışmalarına devam etmektedir. Abdüllatif Hocam, konuşmanızı yapmak üzere sözü size devrediyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Ayberk Hocam. Herkese iyi akşamlar. Bugün size tekrar dizi hastalıklarından bahsetmeye çalışacağım. Az bilinen bir konu. Değinmeye çalışacağız. Sabrınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Tekrar dizi hastalıkları. Tekrar dizi hastalıkları genomunda da, insan genomunda da normalde de bulunan ve sayısı belli bir düzeyde olan, genellikle üç nükleotitten oluşan tekrarların artışı ile ortaya çıkan hastalıklardır. Ee, insan genomunun yaklaşık yüzde otuzu bu tekrar dizilerinden oluşmakta. Tekrar dizinin diziler arasındaki e, uzunluk farklılıkları normalde bizim genetik çeşitliliğimizin bir parçası. Üç te- temel mekanizmayla insan genomunda normalde bulunan bu tekrar sayısı artabiliyor. Bunlar mitotik replikasyon esnasında olabiliyor. Mitotik replikasyon e, esnasında olan e, mekanizmadan sonra kırık zincir tamiri ikinci en sık gördüğümüz. Daha sonra da mayotik rekombinasyon esnasında eşit olmayan crossover sonucu e, tekrar dizisi artabiliyor.
Replikasyon esnasında olan ekspansiyon, e, replikasyon çatalından oluşabiliyor. Origin switch model deniyor buna. İlerleyiş esnasında veya replikasyon çatalının, çatalının geçişinden sonra hairpin formasyonuyla oluşabiliyor. Buna da fork shift model deniyor. D N A tamiri esnasında ekspansiyon da yine e, e, hairpin formasyonuyla oluşuyor. E, kırılan zincirin e, onarımı sırasında oluşan hairpin formasyonu ekspansiyonla sonuçlanabiliyor. Rekombinasyon esnasında ekspansiyon bizim daha sık gördüğümüz bir e, e, ekspansiyon çeşidi. E, kesik tekrar diziyle birlikte instabilitenin asıl kaynağı bu. E, çoğu hastalıkta komşu tekrar dizileri arasında rekombinasyon nadir, ancak e, yine de tekrar dizi hastalıklarının en sık gördüğümüz mekanizması bu şekilde oluşuyor. Peki ekspansiyon olan diziler nasıl hastalığa yol açabiliyor? Birincisi, protein dizisinde tekrarlar oluşunca toksik proteinler ortaya çıkabiliyor. İkinci olarak R N A kod bölgelerinde oluşan tekrarlar R N A fonksiyonunun değişmesine yol açabiliyor. Üçüncü olarak da kodlanmayan bölgelerde tekrar oluş, oluşması transkripsiyon ya da translasyonda azalmaya yol açabiliyor. Protein fonksiyon kaybı sonucu oluşan hastalıklara örnekler Friedreich ataksisi, mitokondriyal demir metabolizmasının bozulmasıyla oluşuyor. E, F M R bir genindeki e, yine tekrar sayısı artışı translasyonun regülasyonunu bozuyor. E, yine F M R iki geninde de transkripsiyonun bozulması sonucu hastalık ortaya çıkabiliyor. Protein fonksiyonunun değişmesiyle oluşanlara örnekler Huntingtin proteini e, örnek verilebilir. Sinyal iletimi, transport ve transkripsiyon fonksiyonlarında değişiklikler oluyor. Yine spinoserebeller ataksilerde e, protein fonksiyonu değişmesi sonucu ortaya çıkabiliyor. R N A fonksiyonunun değişmesi sonucu oluşan hastalıklara örneklerde e, D M bir ve D M ikideki gen, genlerin e, tekrar dizilerinin artması olarak e, örnek verilebilir. Sınıflandırma kodlayıcı tekrar dizi hastalığı ve kodlayıcı olmayan tekrar dizi olarak iki ana gruba ayrılıyor. Kodlayıcı olanları da poliglutamin ve poliglutamin olmayanlar diye iki ana sınıfa ayrılıyor. Poliglutamin e, hastalıklarını örnekler spinal bulber müsküler atrofi, dentorubral pallidoluysian atrofi, spinoserebeller ataksiler ve tabii ki Huntington hastalığı. Non-poliglutamin e, olanlar örnekler, oküler, o, örnek olarak oküler faringel müsküler distrofi verilebilir. Kodlayıcı olmayan tekrar dizi hastalıklarının örneklerde Fragile X sendromu, Friedreich ataksisi, miyotonik distrofi ve S C A'nın bazı tipleri örnek olarak verilebilir. Kodlayıcı tekrar dizi hastalıkları genelde daha düşük tekrar sayısıyla ortaya çıkabiliyor. Ortalama yirmi dokuz otuz beş tekrar arasından sonra anstabil oluyor e, mutasyon ve tekrar sayısı arttıkça tipik olarak e, her jenerasyonda on nükleotitten daha az bir antisipasyon miktarı görülüyor. Poliglutamin hastalıklarında C A G tekrarlarının artışı e, oluyor. Bu glutamini kodluyor. O yüzden poliglutamin olarak isimlendiriliyor. Bunlar gain of function mutasyonu oluyor. Mutant proteinler homoloji göstermiyor ve intraselüler agregatlar oluşturuyor tipik olarak bu hastalıklarda. Örnek olarak e, poliglutamin hastalıkların en bilineni Huntington olmak üzere başka e, tipleri de var. Spinal, spinobulbar müsküler atrofi resesif kalıtılıyor. E, Huntington e, hastalığı var örnek olarak. Spinoserebellar ataksilerin bazı tipleri örnek olarak verilebilir. Bunda tekrar sayıları e, genellikle daha düşük. Daha düşük miktarda tekrar sayısı artışı hastalığa yol açabiliyor. E, polialanin hastalıklarına örnek olarak okülofarengeal müsküler distrofi var demiştik. Poly-A binding protein dediğimiz bir gende ortaya çıkıyor tekrar sayısı artışı ve göz kapaklarının progresif ptozisiyle karakterize bir hastalık. Kodlayıcı olmayan tekrar dizi hastalıkları tipik olarak multisistemiktir. Diğerleri nörodejeneratif olarak adlandırılırken bunlara multisistemik olarak sınıflandırılıyor. Pek çok dokuda disfonksiyon ve dejenerasyonla gözleniyor. Tekrar dizinin ekspansiyonu ve varyasyon poliglutamin hastalıklarına göre daha fazla olması gerekiyor ki hastalık ortaya çıkabilsin. Premutasyon genellikle elli beş iki yüz tekrar arası olarak sınıflanırken e, her jenerasyondan sonra yüz ila on bine kat kadar e, artış, tekrar dizinde artış gözlenebiliyor bu hastalıklarda. Kodlayıcı olmayan tekrar dizi hastalıklarında Fragile X sendromu, e, Friedreich ataksi, miyotonik distrofi, spinoserebellar ataksi tip sekiz ve tip on iki örnek olarak verilebilir. E, burada gördüğünüz gibi tekrar sayıları kodlayıcı olmayan bölgede ve e, oldukça yüksek tekrar dizisi olması gerekiyor hastalık ortaya çıkması için. Ortak özellikleri mutasyon hem somatik hem de germline olarak anstabil ve sıklıkla aile içindeki sonraki kuşaklara aktarılırken tekrar sayısı artıyor. Sonraki jenerasyon aktarılırken başlangıç yaşı düşme eğiliminde ve hastalığın ciddiyeti artma eğiliminde. Buna antisipasyon deniyor ve tekrar dizisinin sayısıyla orantılı olarak görülüyor.
Parental orijin antisipasyonu etkiliyor. Konjenital miyotonik distrofi haricindekilerin hepsinde paternal orijin antisipasyona daha e, yatkın oluyor. E, tekrar sayısının artışı genin her yerinde olabiliyor bu hastalıklarda. Ve çoğunlukla otozomal dominant e, görüyoruz biz bu hastalıkları. Ancak resesif ve X'e bağlı tipleri de var. E, gördüğünüz gibi çoğusu otozomal dominant kalıtımlı. Ee, en önemli tekrar dizi hastalıklarından klinik olarak bahsetmek gerekirse en bilineni, en sık e, karşılaştığımız Huntington hastalığı. Dominant kalıtılan nörodejeneratif bir hastalık. üç ila yedi, yüz bin doğumda üç ila yedi arasında olduğu tahmin ediliyor sıklığının. Genellikle orta yaşta başlıyor ve on beş yirmi yıl kadar sürüyor. E, antisipasyon paternal kaynaklı bu hastalıkta. İstem dışı koreiform hareketler, kognitif bozukluk, duygu durum bozukluğu ve davranışsal değişiklikler var. Progresif demans, nöronal kayıp ve glioma görülebiliyor. Korteks, hipotalamus ve cerebellumda GABAerjik, GABAerjik efferent nöron, nöron kaybı görülüyor. E, M R'da bu şekilde e, efferent nöron kaybını bariz bir şekilde görebiliyoruz hastalarda. E, Huntington geninin egzon bir bölgesindeki C A G tekrar sayısı artışı hastalığa yol, yol açıyor. Hastalık otozomal dominant kalıtılıyor. Bunun sebebi de oluşan proteinin yaygın toksik etkisi. Moleküler mekanizması poliglutamik zincirin üç boyutlu yapısını bozarak, e, poliglutamin zinciri proteinin üç boyutlu yapısını bozarak hastalığa yol açıyor. Yanlış katlanmış proteinler hem intraselüler agregatlar oluşturuyor hem de diğer proteinlerle etkileşim sonucu yine toksik protein oluşumuna yol açıyor. Normalde e, bu tekrar sayısı artışı normal popülasyonda on altı ile on dokuz arasında görüyoruz. E, normal popülasyondaki tekrar sayısı bu civarda. Huntington'lu hastalarda genelde kırk üç ile e, kırk altı arasında tekrar sayısı görüyoruz biz. Huntington'lu hastaların genelde yaşı, tanı koyulma yaşı otuz beş ila kırk beş arasında, en fazla kırk yaş civarında tanı e, hastalık başlıyor. Başlangıç yaşı ve tekrar sayısı arasında bariz bir korelasyon var. Tekrar sayısı seksen olduğu zaman, e, altmışın üzerine çıktığı zaman başlangıç yaşı onun altına düşebiliyor. E, tekrar sayısı kırk civarında olduğu zaman da seksen yaşından sonra bile hastalık başlayabiliyor.
Burada yirmi dört yirmi sekiz arası tekrar sayıları normal kabul ediyoruz. yirmi dokuz ile otuz beş arasını da mayotik instabilite olarak adlandırılıyor. otuz altı ve otuz dokuza düş, eksik, eksik penetrans e, diyebiliyoruz. kırk üzerinde ise artık tam penetranslı tekrar sayısı oluyor. Peki neden sadece otuz altı tekrarla hastalık e, yola, e, ortaya çıkabiliyor? Daha önce dediğimiz gibi anormal katlanma e, diğer e, protein, Huntington proteinleriyle bağlanmasına yol açıyor. Ve diğer proteinlerle bağlanınca e, transkripsiyon faktörleri gibi toksik proteinler ortaya çıkabiliyor. E, bu toksik efektler hem transkripsiyonda değişim, hem metabolik disfonksiyon, hem protein fonksiyonunda bozukluk ve stres e, cevabında anormalliklere yol açabiliyor. Tedavide bu agregatların e, formasyonunun azaltılması e, çalışılıyor. Kaspaz aktivitesinin azaltılması deneniyor. Glutamat ve N M D A reseptör blokörleri deneniyor. Antioksidanlar ve mitokondriyal fonksiyonun desteklenmesi e, desteklenmeye çalışılıyor. Histon deasetilaz inhibisyonu, e, transkripsiyonel disregülasyonun düzeltilmesi için denenen tedaviler arasında. E, bazı selektif olarak hastalık geninin inaktifleştirilmesinin de deneyen çalışmalar var. Burada antisens oligonükleotitler veya R N A interferans dediğimiz moleküller kullanılıyor. Tabi bu tedaviler henüz e, rutine girmiş durumda değil. E, deneme olarak daha ziyade e, çalışmaları var. E, burada hedef, yani tedavi hedefleri görünüyor. Hangi basamakta e, müdahale edilmeye çalışılıyor? Onu kısaca göstermeye çalıştık. İkinci olarak miyotonik distrofide bahsedeceğiz. Miyotonik distrofi D M bir ve D M iki genlerindeki tekrar dizi hastalıklarıyla, tekrar dizi artışıyla ortaya çıkıyor. Tipik olarak kas gevşemesinde bozukluk, iskelet kası güçsüzlüğü, kardiyak ileti defektleri, katarakt, endokrin ve kognitif disfonksiyon görülebiliyor. D M bir, D M P K geninin üç üstü ucundaki C T G tekrar sayısı artışıyla oluşuyor. D M iki geni de Z N F geninin, bu Z N F dokuz geninin yeni adını, adını değiştirdiler bugün, C N P B geni oldu. İntron bir bölgesindeki C C T G ekspansiyonuyla oluşuyor. E, patogenezi biraz diğerlerinden farklı. E, burada e, bu C U G ya da bu tekrar sayısı artışı e, nükleer R N A parçaları diğer m R N A'ların splice mekanizmalarını bozarak e, diğer genlerdeki, bazı genlerdeki fonksiyon kayıplarına yol açabiliyor. Örneğin insülin reseptör e, bozukluğuna yol açabiliyor, insülin rezistansı oluyor. C L C N birdeki Fonksiyon kaybı sonucu miyotoni olabiliyor. Katarakt olabiliyor, kardiyak iletik defektleri olabiliyor, kas zayıflığı ve diğer e, nörolojik bulgular görülebiliyor. Tedavide üç yüz ucundaki tekrarları modifiye eden ribozim bazlı tedaviler deneniyor. Biyoflavonoidler de kimyasal tedavide denenmekte. Diğer bir tekrar dizi hastalığımız Fragile X sendromu. Ee, kognitif bozukluklar, gelişim geriliği, dismorfik yüz özellikleri, kalp defektleri ve anormal uzunluktaki e, e, dismorfik yüz özellikleriyle karakterize. F M R bir genin beş yüz ucundaki C G G tekrar sayısı artışıyla oluşuyor. E, bu C G G tekrar sayısı artışı ekspresyonu, ilgili genin ekspresyonunu e, azaltıyor. Bunun, buna bağlı olarak bulgular ortaya çıkıyor. E, e, full mutasyonlar genelde F M R bir genin promotör bölgesinde oluşuyor. Yani ya metilasyonla oluşuyor bu, e, e, bu baskılanma veya hairpin formasyonu sonucu translasyonel süpresyonla oluşuyor. Moleküler mekanizmada e, e, iki yüzün üzerinde C G G tekrar sayısı artışı e, U T R bölgesinde görüyoruz. Tedavide glutamat reseptör anormal e, M G L U R beş e, sinyali ve glutamat reseptör antagonisti deneniyor. Bunlar hayvan çalışması olarak var. Şu an insanlarda yapılmış bir çalışmaya denk gelmedim. E, D N A demetilasyon ajanları ve histon deasetilaz inhibitörleri de F M R bir transkripsiyonunu artırmak için denenen ajanlar arasında. Bunun yanında GABA A ve B agonistleri, minosiklin de denenmekte. Diğer bir tekrar dizi hastalığımız Friedreich ataksisi, progresif yürüme, e, yürüme ve ekstremite ataksisiyle karakterize. Nöronal dejenerasyon, diyabet ve kalp yetmezliği görüyoruz hastalarda. Burada frataksin geninin intron bir bölgesindeki G A T C C, T T C tekrar artışı var. Otozomal resesif kalıtılıyor. E, üçlü tekrarlar R N A polimerazın ilerlemesini yavaşlatarak ya da durdurarak bulgulara yol açabiliyor. Burada resesif olduğu için e, tip bir alelde genelde tekrar sayısı, diğer alelde bir mutasyon görebiliyoruz hastalarda. E, frataksinin fonksiyonuna baktığımız zaman prote proteinin, e, frataksin proteininin mitokondriyal demir transportunda rol aldığını görüyoruz. E, art, artmış süperoksit dismutaz aktivitesi sonucu serbest radikallerden koruyor bu protein bizi. Frataksin kaybı mitokondri demir birikimine yol açıyor. Oksidatif strese duyarlılık artıyor ve oksidatif fosforilasyon azalıyor.
Tedavide frataksin gen ekspresyonunu artıran ajanlar deneniyor mekanizmasından dolayı. En çok sodyum bütirat, sisplatin ve hemin deneniyor. Hayvan çalışmalarında interferon gamma bir B'nin frataksin ekspresyonunu artırdığı gözlenmiş. Yalnız bunun henüz insanlarda de, e, denenmeye başlanmamış durumda. Histon deasetilaz inhibitörleri asilat, asetilasyon mekanizmalarını düzenleyerek e, bir inaktif e, genin tekrar e, aktif hale getirmek için denenen ajanlar arasında. Antioksidanlar ve mitokondriye hedef alan şelatörlerde e, deferipron, deferipron gibi denenmekte ve E P O tedavide deneniyor. E P O da nöronal harabiyeti, e, nöronal rejenerasyonu artırdığı için te, te, denenen tedaviler arasında. Özet olarak bahsedersek e, kırktan fazla nörolojik, nörodejeneratif ve nöromüsküler hastalık D N A'da tekrar dizi artışıyla ilişkilendirilmiş. Bu diziler en sık üçlü olmakla birlikte dörtlü, altılı ve daha, daha fazla tekrar dizisiyle oluşabiliyor. Tekrar dizi instabilitesi D N A replikasyonu, tamiri, rekombinasyonu esnasında oluşan anormal D N A yapısı nedeniyle oluşabiliyor. Hastalıkların altında yatan moleküler mekanizma protein fonksiyonu kaybı ya da kazanımı veya R N A fonksiyonu değişmesi şeklinde sınıflanabilir. Tekrar sayısının artması başlangıç yaşını, klinik bulguların ağırlığını ve antisipasyonu etkiliyor. Her bir hastalığın spesifik semptom, e, semptomlarının moleküler mekanizmalarının anlaşılması da tedavi geliştirme çalışmalarında bize yol göstermekte. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. E, tek e, soru varsa alabiliriz.
Abdüllatif Hocam teşekkür ederiz. Ee, Tekrar dizi hastalıklarının oluşumundaki moleküler mekanizmalar ve klinik bulgularla ilgili oldukça kapsamlı bir sunumdu. Ee, Aynı zamanda hem genotip fenotip korelasyonu ile ilgili de detaylı bilgiler edinmiş olduk. Ee, sorusu olan arkadaşlar varsa chat kısmına yazabilirler. Ee, konuşabiliriz. Teşekkürler var şu an için.
Şu an herhangi bir soru görmüyorum. Çok sayıda arkadaş teşekkür ediyorlar.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Hı, bir tane soru var.
Hı hı.
Sınırda tekrar sayısı raporlanan hastalarda klinik belirgin değilse test tekrar edilmeli mi diye bir soru var.
Burada tekrar sayısı e, raporlarken bence e, kullandığınız teknik güvenilir mi değil mi ona bakmak lazım. E, hangi yöntemle bakıyorsunuz ona göre tekrar edip etmemeye e, karar vermek gerekiyor. E, bir dakika. Soruyu tekrar görmek istiyorum. Heh, klinik belirgin, klinik belirgin değilse tekrar edilmeli mi? Dediğim gibi kullandığınız yöntem güvenilirse, e, klinik belirgin değilse belki ayırıcı tanı yapmak gerekebilir. Hmm, yani sınırda e, tekrar dizileri yani kliniği açıklayacak gibi bir durum yoksa bence ayırıcı tanı yapmak gerekiyor. Çünkü bunlar e, nörolojik bulguların ön planda olduğu hastalıklar. Başka nörodejeneratif veya multisistemik hastalıklarla karışabilir. Bence ayrıca tanı yapmakta fayda olabilir eğer kullandığınız yönteme güveniniz tam ise.
Evet. Başka soru göremiyorum. O halde teşekkür ediyoruz. Toplantıya katılan herkese. Abdüllatif Hocam size de sunumunuz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
iki bin yirmi üç yılının da